Herkese merhaba, ben Selman. Bu videoda sizinle Yaris Cross ile ilgili deneyimlerimi paylaşacağım. Birkaç gündür deneyimliyorum. Bu arada hibrit olan versiyonu. Gelin biraz daha yakından bakalım. Ön tasarımına baktığımızda direkt bir Japon otomobili olduğunu bana çağrıştırıyor açıkçası. Bilmiyorum, siz nasıl düşünüyorsunuz? Ee, ufak tefek bir otomobil, şehir içerisinde aslında B S U V segmentinde kolay kullanımı olan, özellikle hibrit motoru sayesinde de şehir içerisinde epey tasarruflu seyahat edebildiğiniz bir otomobil. İçerisindeyken de bu arada çok büyük hissettirmiyor. Yani zorluk manasında bir problem yaşatacak bir kabalığa sahip değil. Dolayısıyla hani bu da güzel bir avantajı. Hemen motorunu da açayım, göstereyim size. Bu otomobilde bir nokta beş litrelik bir motor kullanılıyor. Aynı zamanda e, tam hibrit desteği de var. Yani tam hibrit bir motor. Dolayısıyla tasarruflu bir şekilde şehir içerisinde hareket edebiliyorsunuz. Ne kadar? üç buçuk dört litre civarlarında şehir içerisinde bir tüketime erişmek mümkün. Uzun yola çıktığınızda da gözlemlediğim kadarıyla beş nokta altı litre civarında bir ortalamamız vardı bizim uzun yolda toplam bir e, tüketim. Bu da iyi bir tüketim. Niye diyecek olursanız bu hibrit motorlar atmosferik oldukları için e, yüksek hızlarda daha fazla tüketiyorlar. Fakat burada kullanılan bir nokta beş litrelik motor e, üç silindirli, dolayısıyla daha tasarruflu olduğunu ben hissettim açıkçası. Hangi modellere kıyasla? Toyota'nın diğer bir nokta sekiz litrelik atmosferik tam hibrit modellerine kıyasla mesela. Onlar neler? C H R veya Corolla Cross, Corolla gibi modeller. Onlara kıyasla biraz daha tasarruflu geldi bana açıkçası. Aynı zamanda bu motorun şöyle bir avantajı var. E, M T V ödüyoruz biliyorsunuz seneden seneye. Motorlu taşıtlar vergisinde de e, epey bir avantajlı kalıyor. bir nokta beş litre motor hacmine sahip olduğu için. Diğerleri bir nokta sekiz litre hacimde değerlendiriliyor. Dolayısıyla bu biraz daha tasarruflu. Yaris Cross'un hibrit olmayan versiyonu da var. Sadece atmosferik motorlu da alabiliyorsunuz Türkiye'de. Ve ona kıyasla bir buçuk litre civarlarında bir yakıt tasarrufu sağlıyor totale baktığımızda. Fakat şehir içerisinde bu değer epey bir açılıyor aslında. Bu aradaki fark epey bir açılıyor. Onu da belirtmiş olayım. Hemen şunu da merak edebilirsiniz. Bu motor üç silindirli dedik. üç silindirli motorlarda titreşim problemi olabiliyor. Aynı zamanda gürültülü de çalıştıkları oluyor. Gürültü konusunda bir sekiz dört silindirli motora kıyasla çok bir fark hissetmedim. Titreşim konusunda da bu otomobil tam hibrit olduğu için yavaş hızlarda direkt motoru kapatıyor ve e, titreşimsiz şekilde zaten elektrikli otomobil gibi hareket ediyorsunuz. Dolayısıyla hiçbir farkını hissetmedim. Çünkü normalde titreşim konusunda üç silindirler gerçekten rahatsız edebiliyor. Durduğunuzda böyle bir titreşimi çok net şekilde hissedersiniz. Fakat bunda öyle bir sorunu yaşamadım. Bu da güzel bir detayı. Hibrit olmasından kaynaklı elbette. Şimdi isterseniz biraz daha diğer detaylarına bakalım. Otomobilin yan tarafına geçtiğimizde de burada bu rengi bilmiyorum. Ben çok sevdim açıkçası. Daha cafcaflı renkleri var öyle diyebiliriz ama E, bu rengi de sade ve çok şık gözüküyor bence. Siyah ayna kapakları var. Üst tarafı da yine gövdenin kalanı da siyah renkte boyamışlar. Dolayısıyla güzel kontrastlı bir e, tasarım ortaya çıkmış bence. Şu yan taraftaki Yaris Cross e, logosu çok güzel gözüküyor. Bu bu arada en üst donanım paketi. Ona göre de değerlendirmenizi öneriyorum. Hemen jantların da boyutlarını söyleyeyim size. on yedi inçlik jantlara sahip, hem önde hem de arkada yine disk frenler de kullanılıyor. E, güzel bir performansa sahip ve konforundan da bahsedeyim otomobilin. E, bu sınıfta açıkçası e, çok konfor odaklı da olmuyor belki genel olarak e, modeller. Fakat yeterli bir konfora sahip. E, bir tık belki sert kalıyor olabilir. Onun haricinde yol tutuş konusunda da gayet yeterli olduğunu belirteyim. Hani bunları da söylemeden geçmeyeyim. Otomobilin arka tasarımına geçtiğimizde de burada da çok güzel bir tasarım var ve epey bir dengeli aslında. Ee, özellikle hani C H R'la da kıyasladığımızda daha sakin bir görünüşü var. Bu yönüyle de belki C H R tasarımını sevmeyenler aynı kategoride bu otomobili de tercih edebilirler bence. Çok güzel, boydan boya görüyorsunuz. Burada bir bağlantı var fakat bunlar L E D aydınlatmalar değil. Onu belirtmiş olayım. Sadece e, sürekliliği sağlamak için tercih etmişler. Bu arada bu logonun içerisinde mavi bir e, renklendirme var. Bu da aslında hibrit olan versiyonlarda oluyor. Onu da bilmeyenler için paylaşmış olayım. Onun yanında Yaris ve burada da hibrit yazılarını görüyoruz. E, kalın da bir tamponumuz var. Bu tamponun böyle kalın olması bence güzel. Çünkü şehir içerisinde de hani bir yerde arkadan bir araba dokundurduğunda vesaire bu plastik kısım zarar görecektir sadece. O yüzden e, en azından masraf çıkartmayacak bir detay. Üst donanım paketinde de elektrikli bir bagaj yok bu arada. Onu da belirtmiş olayım. Burada minik bir perdemiz var. E, gayet pratik, küçük bir şey. Bence böylesi de güzel çünkü e, diğer pandizotu sökmek istediğinizde hadi bakalım onu koyacak yer bul derdi oluyor. Fakat bunda öyle bir problem yok. Yaklaşık dört yüz litrelik bir bagaj hacmi var. Burada yüksekliğini de ayarlayabiliyorsunuz. İki seviyeli. Aynı zamanda <laughs> ya niye bu daha önce düşünülmemiş dediğim bir detay var. Hemen onu da göstereyim. Bu bagaj e, alt tabanlığını iki kademeli olarak yapmışlar. Hemen göstereyim. Bakın bunu aldım elime. Gördüğünüz gibi iki parça halinde. Bu ne işe yarıyor? Normalde bagaja en ufak bir çantanızı koyduğunuzda şuradan tutup kaldırmak istediğinizde, alt tarafına ulaşmak istediğinizde illallah edersiniz ve ulaşamazsınız, zorlanırsınız. Fakat ben mesela çantamı, eşyalarımı sol tarafa yasladım ve böylelikle aslında alt tarafa çok rahat şekilde buradan ulaşabiliyorum. Bu çok güzel bir özellik bence. Bunun yanı sıra bağlantı için kancalar vesaireler var. Şurada minik bir aydınlatmamız var sol tarafta, tek taraflı. E, lastik arkalarına da minik yerler yapmışlar. Böylelikle yangın tüpü vesaire de oraya yerleştirebiliyorsunuz. Koltuklar da kırk yirmi kırk şeklinde katlanıyor. Orada güzel bir detay var. Onu da içeride göstereceğim. İsterseniz bagajı kapatalım ve arka koltuklara geçelim. Arka koltuklara geçtiğimizde de burada elbette bir B S U V oturduğumuzu hemen hatırlıyoruz. Şimdi ön koltuklar bizim boylarımıza göre ayarlı.
Açıkçası biraz daha öne gitti, gitti götürülebilir. Öyle bir pay da var ama burada bir seksene kadar rahat edebilirsiniz açıkçası dizler. Ardından hani şuraya baskı yapmaya başlayabilir. Onun haricinde baş yüksekliği e, yine bir seksen civarlarına kadar iş görecektir. E, yaklaşık dört parmak var şu an benim. E, cam tavanımız var bu arada. Perdeli bir cam tavan. Ona rağmen aslında burada güzel bir e, baş yüksekliği var. Onunla birlikte hemen kapıyı da kapatayım. Bakın C H R'da e, bu cam bölümü eleştiriliyor arka tarafta. Biraz e, dar bir alan oluşturduğu hissinden kaynaklı. Fakat burada camlar biraz daha aşağıya geliyor tasarım olarak. Dolayısıyla çok daha rahat şekilde dış alanı görebiliyorsunuz. Şöyle baktığınızda aslında gözünüzün görebildiği yeri kadar çok rahat görebiliyorsunuz. Bu güzel bir avantajı. Koltukların tasarımları güzel ve burada görüş olarak da çok rahatsız etmiyor bu güzel tasarımlara rağmen biraz daha sportif yapıdalar. Başlıklar da ayarlanıyor bu arada bu tarafta da. Aynı zamanda kol dayaması var. Fakat bu kol dayama da yine ufak arabalarda ufak ve akıllıca pratik çözümler bulmak gerekiyor. Toyota da onlardan bir tanesini yapmış. Normalde burası iki kademeli olarak açılır. Bir kol dayama çıkar, bir de işte arka taraftan eşya uzatmak istediğimizde bir kapak açılır. Fakat B S U V'lerin çoğunda aslında bırakın bir kapağı, arka bagaja ulaşmayı, kol dayama bile olmaz. Ama burada Toyota çok akıllıca bir şey yapmış ve bunu aslında birleştirmiş ve böylelikle isterseniz arka tarafa ulaşabiliyorsunuz. Aynı zamanda burada iki tane bardaklık da koymuş. Bu bardaklıklar sayesinde de buraya büyük termoslar da sığıyor bu arada. Rahatça eşyalarınızı koyabilir, güzel, keyifli seyahat edebilirsiniz. Biraz yükseklik olarak aşağıda kalıyor ama bence o da çok dert edilecek bir şey değil. Çünkü olmayan modeller bile halen daha epey var malum. Koltuklar bu arada deri kumaş karışımı. Bence güzel bir denge bu. Çünkü çok sıcaklıkta da rahatsız etmiyor, soğukta da üşütmüyor. O yüzden şık da duruyorlar. Bununla birlikte burada çok güzel büyük cepler var. Buraya mesela ben on beş inçlik bilgisayarımı çok rahat şekilde yerleştirebildim. O da güzel bir detay oldu benim için. Cam tavanla ilgili görüşümü de paylaşayım. Ben cam tavanları çok seviyorum. Açıları olmasına çok gerek yok açıkçası. Çünkü bu kadar büyük bir cam tavan daha çok tercih ediyorum ben. Ve dolayısıyla burada çok iyi bir cam tavan var. Burada perde de eklemişler. Perde sayesinde aslında üst cam tavanı çok karartmadan da güzel bir deneyim elde edebiliyorsunuz. Çünkü güneşli günlerde bunu çekmek gerekebiliyor. Perde olmadığında ise daha koyu yapmayı tercih ediyorlar. Görüyorsunuz manuel olarak çektim. Bir parçasını kendim çektim. Şu an biraz daha uzanıp ön taraftakine de ulaşabiliyorum ve böylelikle aslında her ikisini de kapattım. Push diyor, buradan bastığımda da direkt mekanizma kendini topluyor. Bence çok akıllıca, çok pratik. Kolay kolay da bozulmayacak. Yani manuel bir şey sonuçta. O yüzden e, bence yerinde bir detay. Japonlar böyle şeyleri de seviyor galiba. Buradaki tavan kaplaması da epey ilginç bir hissiyata sahip. Onu da paylaşmadan duramayacağım.
Yaris Cross'un geçtik ön bölümüne. Şimdi burası da e, aslında benim diğer Toyota modellerinden epey farklı bir e, hissiyata kavuştuğum bir yer oldu. Niye diyecek olursanız burada Yaris'lerde bulunan direksiyon simidini görüyoruz. Çok güzel bir direksiyon, çok kompakt, çok şık gözüküyor. Bu yuvarlak e, ortası da bence epey havalı duruyor. Bununla birlikte burada da yine farklı bir tasarıma sahibiz. Aslında güzel ve geniş hissettiren, ferah hissettiren bir alan olmuş her iki taraf içinde. Tam ortada ve açısız bir ekranımız var, multimedya. Kablolu Apple CarPlay özelliğine sahip. Ekran kalitesi artık güncel Toyota modellerinde, hani yakın zamanda tanıtılanlardan bahsediyorum. Örneğin C H R'da çok daha iyi bir hale geldi fakat burada kullanılan da yeterli bir performans sunuyor açıkçası. Tuşlarla da kullanımı pratik hale getirilmiş. Burada minik bir gözümüz var, klima menfezleri. Alt tarafında klima kumandası iki bölmeli olarak ayarlayabiliyorsunuz. Her biri tuşlu, dolayısıyla kullanımı kolay. Ön koltuklarda iki kademeli ısıtma özelliği de bulunuyor. Burada bir tane U S B girişi var. Dolayısıyla U S B A portu var sadece. Bunda aslında cihazınızı hem şarj edebilmek hem de buradan Apple CarPlay kullanmak için ihtiyacınız oluyor. Onun haricinde bir tane de çakmaklık çıkışı bulunuyor, on iki voltluk. Vites burada aslında mekanik bir e, vites kontrolcüsü var. Alt tarafında sürüş modu, elektrik modu, E S P, E S C'nin e, kapatma tuşu ve hold bulunuyor. Hold güzel çünkü bu kategoride olmayan otomobiller var açıkçası. Dolayısıyla auto hold'un bulunması da benim hoşuma gitti. Burada bardaklıklar biraz geride konumlanıyor. Kol dayamanın altında bir şey yok. Ha, şurada minik bir gözümüz var. Belki telefon sığar. Onun haricinde e, torpidoda hemen bakalım. Minik bir alanımız var. Burada e, yeterli denebilir mi? Açıkçası bazı modellerde daha büyük ama ben bilmiyorum. Çok da bir şey koyamıyorum bu torpidolara. O yüzden çok da sorun etmedim. Kapı tasarımları da farklı. Otomobilin kapı tasarımlarına baktığımızda böyle aşağıya doğru sanki bir şelale iniyormuş gibi üstten başlayıp birinci basamak, ikinci ve üçüncü basamakta şişelikler bulunuyor. İç saklama alanları da güzel bu arada, onu da sevdim. Onun haricinde üst tarafta aydınlatma tuşları var. Burada güneşliklerde bir aydınlatma yok. Bu üst taraftaki orta paneldeki aydınlatmayı kullanmanız gerekiyor makyaj lambası olarak. Karartmalı bir aynamız var, dikiz aynası. Onun haricinde manuel ayarlama yapabiliyorsunuz koltuklara, yükseklik vesaire hepsi manuel. Kablosuz şarj var. Ekrandan da bahsedeyim. Yarı analog, yarı dijital bir ekran var. yedi inçlik bir ekran. Şu anda ekranda tüketimi de görüyorsunuz bu arada. iki nokta dokuz litrelik bir tüketim var. Bundan on kilometre önce sıfırlamıştım. Dolayısıyla güzel bir değer o da. Şehir içi tüketimi bu arada, onu da belirtmiş olayım. Bununla birlikte belirttiğim gibi sağ ve sol tarafında da analog kadran detayları da bulunuyor. Ayrıca ilginçtir, bu otomobilde bir head-up display de var ve epey iyi bir head-up display. Aslında bu kategoride çoğu otomobilde çok fazla karşımıza çıkmayan detaylardan bir tanesi. on inçlik büyük de bir ekran olduğunu belirtmiş olayım. Öyleyse şimdi sürüşe çıkalım ve biraz da yolda deneyimlerimi anlatayım. Hadi bakalım, görüşürüz.
Yaris Cross Hybrid ile yola çıkıyoruz. Şimdi şuradan da göstereyim. Ee, burada akış şeması gösteriliyor. Tekerler, motor, akü. Aküden de tekerlere gittiğinde gösteriyor. Hatta bir yola çıkalım mesela şu anda. Bakın şu anda elektrik motoruyla gidiyoruz anlamına geliyor sadece. Böylelikle aslında yakıt tüketimini düşürüyor. Yaklaşık sanıyorum dört kilowattlık bir batarya kapasitesi vardı kendi içerisinde. Bunu sürekli rejeneratif frenleme ile aslında dolduruyor. Böyle bir fonksiyonu var. Şimdi biraz yolda giderken size aslında deneyimlerimi anlatayım. Şu anda epey bozuk bir yoldayız aslında. Gürültülü de bir yol. Aynı zamanda ben tam önümde olan şeylerden birisi <laughs> head-up display'i de söyleyeyim size. Çünkü çok güzel çalışıyor. Burada aslında hız sabitleme ile ilgili, adaptif hız sabitleme ile ilgili ve şerit takiple ilgili detayları görebiliyorsunuz. Toyota Safety Sense diye adlandırdığı bir güvenlik donanım paketi var. Bu otomobilde sahip. Fakat en son çıkan modellerde mesela C H R'da bu özellikler, bu güvenlik donanımları daha da arttırılmış vaziyette. Bunda o kadar fazla yok, onu söyleyeyim ama neler var onları söyleyelim isterseniz. Adaptif hız sabitleme var. Akıllı şerit takip, yani direksiyonu bıraktığınızda bile şeridin tam ortasında tutmaya devam ediyor ki bu çoğu Avrupalı otomobilde şaşırdığım bir şekilde <laughs> olmayan bir özellik. Ee, özellikle Japonlar bu işi çok iyi yapıyorlar. Toyota bu konuda epey başarılı. Bununla birlikte şeritten çıkma uyarı sistemi, aynı zamanda kör nokta uyarı sistemi, aynalarda bunlar var. Bu detayları da güzel açıkçası. Geri görüş kameramız var bir de bu arada. Bence olmazsa olmaz bir donanım çünkü özellikle park esnasında çok ciddi hayat kurtarıyor ve gerinizde aslında altta ufak bir şey vardır, onu göremezsiniz, kaldırım vesaire, taş, işte bunları da aslında bu sayede görebiliyorsunuz. Ufak hataların bile, dikkatsizliklerinizin bile önüne geçiyor. Bu yüzden ben seviyorum açıkçası. Bununla birlikte kullanımı kolay, konforlu bir otomobil diyoruz. Hani e, yol gürültüsünden biraz bahsedeyim bu arada. İzolasyon konusunda açıkçası hani bu sınıfta zaten çoğu otomobilden çok bir beklentide bulunmamak lazım. Bu da benzer seviyelerde. Onu belirteyim. Biraz yüksek ve e, aynı zamanda aslında boyutlarına kıyasla hani sınıfında en cüsselilerden birisi. Epey yüksek bir otomobil. Kaputu vesairesiyle de. Dolayısıyla rüzgar sesi alma konusunda da biraz fazla. Hani onu söyleyebilirim. Ee, özellikle birkaç alternatif modeli de kullanmıştım bu kategoride. Ee, onu belirtebilirim. Ee, onun haricinde e, kullanımında vites zaten E C V T şanzıman diye geçiyor. Sürekli değişken zamanlı diye adlandırılıyor bunlar. Aslında e, uzun yıllar kullanabileceğiniz, size ek masraflar çıkartmayacak bir şanzıman olmasıyla da bir avantajı var.
Belirtmiştim videonun içerisinde üç silindir olmasına rağmen ekstra bir gürültü veya bir titreşim problemiyle de karşılaşmadım. Mesela şu anda sadece elektrik motoruyla ilerliyoruz. Biraz gaza bastığımda ise bakın hemen benzin motoruna da geçiş yapıyor. Ardından tekrardan şimdi benzin motorunu kapattı. <laughs> Çok akıllı çalışan çok güzel bir sistem. Yani bunu Toyota gerçekten epey sahiplendi bu hibrit teknolojisini. Otomobilin hızlanma değerinden de bahsedeyim. on bir nokta iki saniyelik bir sıfır yüz değerine sahip. Bununla birlikte yüz yetmiş kilometre saatlikte bir maksimum hızı var. Bu seviyelerde yeterli açıkçası e, bence rakipleriyle de kıyasladığımızda sınıfında. Böyle özetleyebiliriz aslında. Evet arkadaşlar, bu videoda sizinle Yaris Cross ile ilgili deneyimlerimi anlatmaya çalıştım. Yaris Cross özellikle ufak boyutları, düşük yakıt tüketimiyle bu hibrit motoruyla şehir içerisinde ilaç gibi bir otomobil bence. Uzun yıllar keyifle kullanabilirsiniz. Yeterli donanımsal özelliklere de sahip, güzelliklere de sahip. Bununla birlikte aslında hani rakipleriyle kıyasladığımızda fiyat açısından da biraz daha avantajlı kalıyor. Aynı zamanda yine Toyota tarafında bu motor konusunda veya C V T şanzımandan kaynaklı epey de güven veren bir sistem. Dolayısıyla bunları da düşündüğünüzde kendiniz kararınızı verebilirsiniz. Bilmiyorum, siz ne diyorsunuz? Yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Ben birkaç gün geçirdim. Keyifli birkaç gün oldu. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka videoda görüşünceye dek hoşça kalın.